Herkese merhabalar, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sadece beş dakikada dudaklarınızı nasıl daha dolgun gösterirsiniz ondan bahsedeceğim ama böyle hani pörtlek pörtlek durmadan, dışarıdan çerçevelendiği beş kilometre öteden anlaşılmadan nasıl yaparsınız? Aslında nasıl doğal görünen dolgun dudaklar elde edebilirsiniz makyajla onu anlatacağım. İlk olarak hazırlığından başlayalım. Nasıl yüzümüzde baz oluyorsa tabii ki dudaklarımızda da bir baz, pürüzsüz bir zemin hazırlamak istiyoruz. O yüzden de öncelikle peelingle başlamanızı öneririm. Çünkü çatlak dudaklar, kuru dudaklar her zaman daha az dolgun görünürler. Zaten susuz kaldığı, nemsiz kaldığı zaman dudaklar böyle bir büzüşük olur. Siz de fark edersiniz. İlk olarak bu büzüşüklüğü açmamız gerekiyor. Bunu yapmak da çok kolay. Öncelikle bir dudak peelingi ile başlıyorsunuz. Ondan sonra da nemlendiriyorsunuz. Dudak peelingi olarak diş fırçasıyla hafifçe dudağınızın üstünü fırçalayabilirsiniz. Makyaj temizleyici ve pamukla birazcık böyle ileri geri yaparak dudağınızın üzerindeki ölü deriden kurtulabilirsiniz. Şekerle yağı karıştırıp, zeytinyağını karıştırıp ya da yüz yağını karıştırıp peeling yapabilirsiniz. Herhangi bir peelinginizi dudak peelingi olarak kullanabilirsiniz. Seçenekler gerçekten çok fazla. Hangisi size uygunsa onu seçin ama öncelikle şu dudağınızın üstündeki ölü deriden bir kurtulun. Bu deriden kurtulduktan sonra da herhangi hızlı emilen bir nemlendiriciyle nemlendirin. Normal şartlarda eğer üzerine ruj sürmeyeceksiniz, lip balm falan kullanmanız çok daha iyi. Ama eğer üzerine özellikle de likit ruj süreceksiniz, alt tarafta yağlı bir tabaka kalmaması çok daha kolay olacaktır sizin için. İşinizi çok kolaylaştıracaktır. Çünkü altta yağlı bir tabaka kalırsa üzerindeki ruj hareket eder, dağılır. İstediğiniz gibi oturmaz. Ama neme de ihtiyacımız var. Bu yüzden ya hızlı emilen bir yüz yağı ya da hızlı emilen bir nemlendiriciyle dudağınızın nemini verin ve ürünün fazlasını da bir peçeteyle alın. Ondan sonra da şekillendirmeye geçeceğiz. Şekillendirmede en önemli husus şu. Aslında dudağın genişliğini arttırmaktan ziyade dudağın şeklini manipüle etmek çok daha doğal, gerçekçi bir sonuç veriyor ve çok daha hızlı bir etki getiriyor. Mesela dudağı dışarıdan çerçeveleriz ama kapasitemiz sınırlı. Dudağın üzerinde görünen şu beyaz çizgi kadar gidebiliriz. Daha fazlasına geçtiğimiz zaman birazcık belki geçebiliriz ama abarttığımız zaman kötü görünüyor. Sınırlarımız çok keskin bu konuda. Peki eğer zaten dudaklarımız inceyse ve çok fazla alanımız yoksa bunu kabul mü etmeliyiz? Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Başka yapabileceğimiz bir şey var. Şöyle bir tane mükemmel dolgun dudak hayal edin. Aklınızda mükemmel bir dolgun dudak canlandırın. O görüntüyü tutun.
Onu bir cebe alın. Bunu kullanacağız. Mükemmel bir dudak canlandırın dediğimde gözünüzün önüne gelen dudağın belirgin özellikleri neler? Genelde benim idealimdeki mükemmel dolgun dudakta dudağın üstündeki çukur birazcık yukarıda olur. Çok fazla köşeli olmaz. Azıcık oval gelir. Yani böyle ıh diye kıttadanak, böyle kıttadanak ortada birleşmez de birazcık daha böyle kavisli, zarif gelir. Dudak genel hatlarıyla daha yuvarlak olur. Mesela benim dudağım, bakın benim dudağım köşeli sayılabilir. Üçgen gibi üst tarafları. Alt taraflarında dudağın kenarları içe doğru giriyor. Ama halbuki dolgun bir dudakta dudağın üstü de böyle kalp şeklinde diyebileceğimiz, hatta kalp şeklinden birazcık daha geniş bir şekilde ovaldir. Dudağın altı aynı böyle bir kayık gibi gelir. O da komple ovaldir. Eşit bir şekilde köşelerde herhangi bir çukur olmadan ağzın köşesine birleşir. Biz de bu görüntüyü taklit etmeye çalışacağız. Yani dudağın çukurunu yukarı çıkaracağız, ovalleştireceğiz. Dudağı komple ovalleştireceğiz ve böylece daha dolgun bir dudak illüzyonu yaratacağız. Dudakları ekstra kalınlaştırmadan. Ve ne kadar büyük bir fark yarattığını siz de anlayacaksınız. Dudağı sadece basit bir şekilde dudağın şeklini takip ederek dışarıdan çerçevelemekle dudağın şeklini manipüle etmek arasında çok ciddi fark oluyor ve bu çok daha başarılı bir sonuç veriyor. Bunun için tek yapmanız gereken şey aslında dudak çukurunuzdan başlamak. Dudak çukurunuzun birazcık üzerinden dudağınızı çerçevelemeye başlıyorsunuz. Dediğim gibi dudağın üzerindeki son çıkıntıyı takip ediyorsunuz. Dudağın çıkıntısının üzerine belki bir çizginin yarısı kadar çıkabilirsiniz ama dudağın çizgisinin üzerine çok fazla gitmemeye çalışın. Özellikle dudağın şu ortasında. Dudağın kenarlarında dudağın çizgisinin dışına daha fazla taşabilirsiniz. Çünkü genelde karşıdan bakıldığında dudağın kenarları çok fazla ışık yansıtmaz. O yüzden bu bölgede birazcık daha özgür takılabiliriz. Birazcık daha açılabiliriz. Zaten bizim de istediğimiz aslında dudak şekillendirirken bu bölgede özgür olmak. Yani bu bölgeyi yuvarlak bir şekilde doldurmak istediğimiz. O yüzden dudağın ortasını böyle höp diye yukarılara kadar çıkarmamıza gerek yok. Sadece birazcık kavislendiriyoruz. Ortayı üçgen yapmıyoruz. Kavisli yapıyoruz. Ondan sonra köşelere doğru da kalp gibi düşünün. Kalp gibi gelecek şekilde dudağımızı kavislendiriyoruz. Alt dudak için de aynı şey geçerli. Dudağınızın orijinal şeklinin ne olduğunu hiçbir önemi yok. Alt tarafı da kayık gibi şekillendireceğiz. Yine köşelerde daha fazla dışarı taşıyabilirsiniz. Ortada mümkün olduğunca dudağın kendi sınırına sadık kalmaya çalışın. Dudağın sınırı dediğim ama burada dudağın renk sınırından bahsetmiyorum. Dudağın çıkıntı sınırından bahsediyorum. O sınıra bağlı kaldığınız sürece hiçbir problem olmayacaktır.
Eğer dudak şeklinizi bu yöntemle manipüle ederseniz çok daha doğal görünümlü dolgun dudaklar elde edebilirsiniz. Fazla dışarıdan taşırmadan. Ben her zaman ilk önce dudak tonumdan bir ton daha koyu dudak kalemiyle çerçevelemeyi seviyorum dış kısmı. Çünkü böylece eğer dudağın dış tarafına doğru kaçarsa kalem solgun kalmamış oluyor. Çünkü hem dudağın üzerine sürünce hem dışarıya doğru sürünce eğer dudak rengindeyse birazcık dışarıdaki solgun kalıyor. O yüzden dudak renginden bir tık koyu olursa o dışarıda beyaz tene sürülen yerle dudağın pembe rengini nötrlemiş oluyor. Ondan sonra da likit mat bir rujla dudağımı bir güzel dolduruyorum. Rujun mat olması da ekstra ekstra puan kazandırıyor. Dikkat edin, mesela mat ruju ilk sürdüğünüzde o bütün mat ruju dışarı götürdüğünüz alanlar belli olur. Çünkü daha sabitlenmemiştir, ışığı yansıtır. Bir şöyle şöyle yapın. Bütün o dışına taşırdığınız yerler hemen kendini belli eder. Ama ruj sabitlenip matlaştıktan sonra böyle bir şey yapmaz. Matlaştıktan sonra ışığı da daha az yansıtacağı ve tutacağı için çok daha doğal durur. Eğer lip glosslarla falan bunu yapacaksanız tamamıyla dudak sınırına bağlı kalmanızı öneririm. Yani bir gram bile dışarı çıkmanızı önermem. Çünkü hiç acımıyor lip glosslar, parlak rujlar falan. Kesinlikle tolere <laughs> etmiyor böyle bir şeyi. Rujunuzun cinsine göre de mesafe kat etmekte fayda var dudak çerçeveleme sırasında. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Dolgun dudaklarınızın fotoğraflarını bekliyorum. Yaparsanız atmayı ve beni de etiketlemeyi unutmayın. Sizin bu videolardaki şeyleri uyguladığınızı görmek beni çok sevindiriyor. Kanala abone olursanız da çok makbule geçer. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.